Herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Sevgili eşimle birlikte Antalya Kumluca ilçesinde bulunan Rhodiapolis Antik Kenti'ne geldik. Sizler için burayı gezeceğiz. İyi seyirler diliyoruz.
Milattan önce sekizinci yüzyılda kurulan Rhodiapolis kenti, Antalya'nın Kumluca ilçesi Sarıcasuyu köyü yakınında bir tepe üzerinde yer alıyor. İlçe merkezine yaklaşık beş kilometrelik bir mesafede bulunan kente dar asfalt bir yolla ulaşılmakta olup buraya herhangi bir toplu ulaşım aracı bulunmamaktadır. Kente giriş muhtemelen ücretlidir. Fakat burada herhangi bir ücret talebinde bulunan görevli olmadığından giriş yaptık ve gezmeye başladık. Ama ne olur ne olmaz siz yine de müze kartınızı yanınızda bulundurun deriz. Rhodiapolis kelime anlamı olarak Rodosluların kenti anlamına gelmektedir ki kent Rodoslular tarafından kurulmuştur. Kentte hala restorasyon çalışmaları devam etmekte olup birçok yapı ortaya çıkartılmıştır. Bunlardan günümüze ulaşabilen en önemli kalıntılar tiyatro, Opramaos anıtı, agora, kilise, hamam ve sarnıçlar sayılabilir. Rhodiapolis kentinin en ünlü kişisi Opramaos'tur. Opramaos, Likya'nın en zengin adamı ve en ünlü hayırsever kişisi olup bin beş yüz kişilik Grek planlı tiyatroya ait sahnenin arkasında kalan alanda Opramaos'un anıt mezarı bulunmaktadır.
Arkadaşlar gezimizi tamamladık. E, yaklaşık on beş yirmi dakika sürüyor gezimiz. Aşağıdan yukarıya yürümek de bir yaklaşık beş on dakika sürüyor. Ayrıca e, Kumluca merkeze e, beş kilometre uzaklıkta olup yaklaşık on dakika sürmektedir. Herhangi bir toplu ulaşım aracı bulunmamaktadır. Ancak kendi özel aracınızla gelebilirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.